Anlaştık mı? Işıklara mutlaka uyuyoruz. Şimdi çıkabiliriz sırayla. Evet, gözüm düş, ben yayayım. Karşıdan karşıya geçiyorum. Yaya geçidi üzerinde de
Yapmamız gerektiğini biliyorduk değil mi? Peki kişi tek başınaysa, tek başına olan kişi ne yapmalı? Ne yapacaksın hemen? Gözüne kestirdiğin sandalye kenarı, koltuk kenarı, masa kenarı, tezgah kenarı. Hemen gözüne kestiriyorsun. Hemen sandalyenin kenarına doğru geliyorsun. Arkadaş basınç yapmaya çalışıyor.
El freni mi o? Bisiklete benziyor bu. Hadi sürün bakalım. Bunlar dağılmıyor. Akülü araba yok.
Doğrudur Sayın Valim. Bunlar daha iyi, daha hakimiyeti daha çabuk sağlanıyor.
Kolay gelsin. Atatürk İlkokulu'nda. Hmm. Bak bakayım bana. Şey var mı?
Yani anne sürekli geliyor ama doktoru tekrar ameliyat önermedi.
Ee, öncelikle gelen sınıflarımıza temel trafik dersi veriyoruz. Ardından temel ilk yardım dersi ve daha sonrasında trafik dersimizi uygulama eğitimine geçiyoruz. Dışarıda görmüş olduğunuz bisikletlerle dersimizi uyguluyoruz Sayın Valim. Bu şekilde.
Yani önce burada trafik konusunda eğitim alıyorlar ve ilk yardım konusunda.
Evet. Doğrudur Sayın Valim.
Daha sonra da uygulama eğitimi yapıyorlar dışarıda.
Uygulama eğitimine geçiyoruz. Evet, kırmızı ışık üzerine, yaya geçidi üzerine. Yani arkadaşlarımız geleceğin sürücüleri olduğu için tıpkı gerçek sürücüler gibi burada aslında bir nevi e, temel eğitim alıyorlar.
Şimdiden alışıyorlar temel eğitim. Evet, teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz. İnşallah bilinçli sürücüler olarak ileride araba kullanmaya başlayacaksınız. Kaç yaşından itibaren araba kullanacaksınız? on sekiz. Araba kullanmak için ne alacaksınız? Tamam, işte buradaki dersler size ehliyet sınavında çok faydalı olacak.
Kendini aşağı doğru bırakıyorsun, yukarı doğru çekiyorsun. Aşağı doğru bırakıyorsun, çekiyorsun. Tamam mı arkadaşlar? Yani o an can havliyle gözümüze neyi kestirirsek. Çünkü vücudumuza oksijen gitmiyor değil mi? Hemen bir şeylerden yardım almam lazım. Hemen arkadaşım bunu gözüne kestirdi. Kendini aşağı doğru bıraktı, yukarı doğru çekti. Dokunmuyordum. Öksürebildiğin kadar öksür ve boğazındaki cismi kendine at diyordum. Ama ne zaman müdahale ediyordum? Artık öksürük kesildi. Kişi nefes alamıyor. Ellerini boğazına götürdü. Size diyor ki beden diliyle bana yardım edin diyor.
Öğrendiniz çocuklar. Burun kanaması. Onda ne yapıyoruz?
Söyle bakalım.
Ha, hocam şey e, böyle burnumuzun bu buradaki kemiğini tutup hafif aşağı eğiyoruz.
Hmm.
Ve burun kanamamız sık burnumuz kanıyorsa da ve burun kanamamız sıktığımız halde durmuyorsa uzman bir doktora gidiyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet. Öğretmenim a- ama ba- bayılırsak değil, direktman ayaklarını kaldırıyoruz.
Evet, bayılırsak da ayaklarını kaldırıyoruz. Sınıfın ortasında böyle bir kişiyi gördüğümüz zaman korkmuyoruz, telaş etmiyoruz, kalabalık yapmıyoruz. Hemen öğretmenlerimize bildiriyoruz.
Diğer sürücülere selam gönderiyoruz. Hadi hoşça kalın.